Merhaba, Ayurveda ve aromaterapi. Her hafta bir tane kokunun özelliklerini ve doşa hallarımızda etkisi nasıl bir şey oluyor, onları sizinle paylaşıyoruz. Bugünkü bahsetmek istediğimiz esans yağ koku kondur. Kondur ağacını Türk dilinde eğer ne olduğunu bilmek istiyorsanız çam ağacı olarak tanıyabilirsiniz. Böyle yapışkan bir şeydi, sakız yerine de kullanılıyordu eskilerde, hatırlıyorsunuz. O koku ilginç bir etkisi var bedende. Yani normalde onu özellikle beraber de evlerde yakılıyor karıştırıp. Hani diyorlar nazardan uzak tutuyor, kötü enerjiler falan yapıyor diyorlar. Evet, onda gerçekten öyle bir e, güç var. Kondur e, esansı ya kokusundaki en önemli e, şeyden iki tanesini söylemek istiyorsam, doşalarda vatayı indiriyor, kapayı indiriyor ve pitayı arttırıyor. Şimdi bu beden tip doşalarımızın etkisiydi. Ama yeni de iki tane özelliğini söylemek istiyorsam şu. Birincisi e, kondor kokusu bütün bedendeki meridyenler ve nadileri açıyor. Bu çok önemli. Yani tıkanmış bir bölge enerjiyi, blokaj bir yer varsa onu açıyor. İkinci önemi, taşıdık önemi biliyorsunuz mu ne? İnsan e, zihinsel olarak o koku e, alındığından sonra öyle meditasyon ve ibadet bir formda durabiliyor ve ruhsal e, gücü uyanışına neden oluyor. Kondor e, esansı böyle bir etkisi var. Evet, Ayurveda ve aromaterapi bu kadar küçük bir yöntemle bu kadar derin bir etki yaratabiliyor.